Merhabalar sevgili arkadaşlar, Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ekranda görünen bu iki tatlı renkle iki sıradan oluşan pulsuz, boncuksuz bir ip oyasının yapılışını anlatacağım. Yazmam Cenk markadır arkadaşlar. En uçuk, en açık pudra tonu diyebilirim. Şöyle hemen etiketini de sizlere göstermek istiyorum. Cenk marka 404 açık pudra. Kullandığım ipim de Altın Başak 404 numaradır. Şöyle arkadaşlar hemen etiketini de sizlere göstereyim. 404. Gerçekten ip uyumu ve yazmanın rengi birebir oluyor. Eşlik eden diğer bir ipim de şöyle bir gül kurusu renk kullandım. Leylak marka, numarası yok maalesef. 21 numarada tığ kullanıyorum. Sizin eliniz hangi tığa uygunsa o tığla devam edebilirsiniz. Çok güzel bir oya anlatacağım size arkadaşlar. Ütüye geliyor. Yani tığ oyasını yapmasını bilmeyenler bile çok rahatlıkla yapabilirler. Şöyle tığ battıyı göstermeye çalışıyorum size. Tığ battılarımı da arkadaşlar iki zincirle yaptım. Şöyle iki zincirle yaptım. Çok sıkı da değil, çok seyrek de değil. Tığlamalarınızı yaptıktan sonra mutlaka arkadaşlar, ütüleyi şöyle tersinden gösteriyormuşum. Hemen düzüne çevireyim. Tığlamalarınızı yaptıktan sonra mutlaka ütüleyin arkadaşlar. Hem yazmanın tersinden hem düzünden ütüleyin. Bu şekilde yaptığınızda oya çok daha güzel oturuyor ve daha sonrasında da ütüsü çok daha kolay oluyor. Bunu mutlaka her videomda belirtiyorum. Çünkü gerçekten tığlamalar oyalar için çok önemli. Burada dediğim gibi iki zincirli tığlama yaptım. 3 zincirle tığlama yapacaksanız da arkadaşlar sıkı bir ayarda yapmanız gerekiyor. Çünkü oyamız seyrek tığlamaya uygun bir model değil. Ve oyadan bahsetmişken de hemen sizlere oyamı göstereyim. Evet arkadaşlar, oyamız da bu. Harika, kalıp gibi bir model. Dediğim gibi tığ oyasını yapmayanlar bile çok kolaylıkla işleyebilirler. Videonun şöyle arkadaşlar sonuna kadar izleyin ki arada paylaştığım ipuçlarından da haberdar olun. Oyanın tersi de düzü kadar muntazam duruyor. Dilerseniz bu şekilde sade yazmalara, dilerseniz desenli yazmalara, namaz örtülerine, hatta kenar oyalarına, peçetelerin kenar oyalarına bile kullanabileceğiniz kolay, şık ve zahmetsiz bir model arkadaşlar. Hemen yapılışına başlayalım. Bismillah diyelim. Renkli ipimi aldım arkadaşlar. Şöyle araya geçen, daha doğrusu tığ battıyla ikinci sıra arasındaki kullandığım renkli ipim doladım. Şöyle tığımda sabitleyerek arkasından bir zincir çekiyorum. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Şöyle herhangi bir tığ battı içerisinden giriyorum.
Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde bir dolgu oluşturuyorum. Tekrar iki kere doluyorum. Arada bir tığ battığı boşluğu bırakıp diğer tığ battıdan giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde arkadaşlar ikinci dolgumu yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Daha sonra iki dolgunun üzerinden arkadaşlar kapatarak bu şekilde bir pimpirik oluşturuyorum. Başlangıç kısmımız şöyle düzelteyim. Başlangıç kısmımız arkadaşlar bu şekildedir. Ben kaldığım yerden devam edeceğim. Bakın benim kaldığım yerde az önce yaptığım başlangıç kısmı gibi. Daha sonra 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. İpimi tığıma iki kere doladım. Aynı tığ battının içerisine batıyorum arkadaşlar. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde dolgumu kapattım. Tekrar iki kere doluyorum ipimi tığıma. Bu sefer arada bir boşluk bırakıp diğer tığ battıdan giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde dolgumu kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Şöyle üçgen gibi olan iki dolgunun üzerinden kapatarak bu şekilde bir pimpirik oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. İki kere doladım. Aynı tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde dolgumu yaptım. İki kere doladım. Arada bir tığ battığı boşluğu bırakıp diğer tığ battıdan giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde ikinci dolgumu yaptım. Bu şekilde üçgen şeklini aldıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir, iki dolgumun üzerinden kapatarak bu şekilde pimpiriğimi oluşturuyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Eliniz gevşekse arkadaşlar burada 4 zincir de çekebilirsiniz. İpimi tığıma iki kere doladım. Aynı tığ battıya batıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde dolgumu kapatıyorum. İki kere doladım. Arada bir tığ battığı boşluğu bırakıp diğer tığ battıdan giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde dolgumu kapatıyorum. Arkadaşlar fark ettiyseniz şöyle dolgularımı çok uzatarak yapmıyorum. Yani böyle gevşek dolgular olmasın, sıkı dolgular olsun. Daha sonra bakın üçgen şeklini aldıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincirimi çekip iki dolgunun üzerinden kapatarak pimpiriğimi yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir.
2 kere doladım. Aynı tığ battının içerisine batarak tekrar 1, 2, 3, 4 kere de dolgumu kapatıyorum ve birinci sırayı arkadaşlar bu şekilde devam ettiriyorum. Köşe kısımları da aynen bu şekilde devam ediyor. Yani köşe kısımlarına geldiğiniz zaman şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani biraz daha şu kısımları daraltabilirsiniz. Nasıl söyleyeyim? Mesela tığ battının içerisine değil de buradaki mesela sık iğnenin tepesine batın. Bu şekilde aradaki mesafeleri biraz köşelerde daraltın. Yaklaşık olarak 4 ya da 5 tanesinde bu işlemi yapın. Çünkü köşelerde biraz gerilme olduğu için o gerilme payını bu şekilde ortadan kaldırabilirsiniz. Birinci sıramız bu şekildeydi. Şimdi ikinci sıramızın yapılışına geçebiliriz. Şöyle ikinci sıranın başlangıç kısmını da göstereyim sizlere. Arada yaptığımız 5 zincirli bağlantıyı arkadaşlar bir sık iğne yaparak başlıyoruz. İpi tığa sabitledim. Zincirimi çektim. Şöyle bakın, en baştaki bağlantı olarak farz edelim. Şöyle bir sık iğne yaparak başlıyorum. 1, 2, 3 zincirimi çektim. İpi tığa bir kere doladım. Tekrar dolgumun üzerinden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde dolgumu kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çekip dolgumun üzerinden sık iğne ile kapatarak pimpirik yapıyorum. 2 zincir çektim. Tekrar zincirimin üzerine kapattım. 2 zincir çekiyorum. Şöyle buradaki pimpirik önde kalacak şekilde 5 zincirli bağlantıyı arkadaşlar bir sık iğne yapıyorum. 3 zincirimi çektim. Bir doladım. Dolgumun üzerinden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde 3 kere de dolgumu kapattım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Dolgumun üzerinden bu şekilde sık iğne ile kapatıyorum. 2 zincir çekiyorum. Tekrar zincirimin üzerine sık iğne ile kapattım. 2 zincir çekiyorum. Diğer 5 zincirli bağlantıya bir sık iğne ile geçiş yaptım. 3 zincir çektim. Bir doladım. Tekrar aynı bağlantının üzerinden girerek önce 1, sonra 2 ve sonra 2 olacak şekilde 3 kere de dolgumu kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Dolgumun tepesine pimpiriğimi yaptım. 2 zincirimi çekiyorum. Tekrar aynı bağlantıya kapattım. 2 zincir çekip sıradaki 5 zincirli bağlantıya geçerek arkadaşlar Bu şekilde ikinci sıramızı da tamamlıyoruz. Böyle pimpiriklerin önde kalmasına dikkat edin. Köşe kısımlarına arkadaşlar geldiğiniz zaman bakın bu şekilde harika bir oya. Zaten inanın ütülü gibi devam ediyor. Bakın bu kısmı sizinle birlikte işlediğim kısım. Buradaki kısımları arkadaşlar köşe kısımlarında. Şimdi aralarda bağlantıya geçerken iki zincir çekiyorduk. Oradakileri aşağıda bahsettiğim gibi 4 ya da 5 tanesini daha sıkı yaparken ikinci kısımda arkadaşlar zincirlerinizi arttırın. Yani arkada geçerken mesela burada az önce yaptığım gibi şöyle 2 zincir yapmıştım ama köşe kısmı olursa arkadaşlar 3 zincir yapacağım. Köşede 4 ya da 5 tane pimpiriğin şöyle hemen arkasından geçerken 3 zincirimi yapacağım ki köşelerimde herhangi bir gerilme olmasın. Oya bu şekildeydi. Elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım sevdiğiniz bir oya, hoşunuza giden faydalı bir video olmuştur. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Benim için çok kıymetliler, çok değerliler. Destekleriniz gerçekten çok değerli arkadaşlar. Bu oya Instagram üzeri istek geldi. İnanın şu an hanımefendinin ismini hatırlamıyorum ama umarım videoyu izleyince kendisinden bahsettiğimi anlar. Kendisine teşekkür ediyorum. İzleyip dinlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ediyorum. Instagram adresim de Ayşe Oyalım'dır. Oyalarımın yakın görsellerini orada paylaşıyorum. Takibe değer bulursanız çok mutlu olurum. Aboneliklerinizi, beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyor olacağım. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bir başka oyada, bir başka güzellikte buluşmak üzere.